Ben Murat ve bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mert'le birlikte arkadaşlar gidiyoruz ve Hilelide kupa kasıyoruz. Değil mi Mert?
Evet.
Arkadaşlar bu arada aşağı söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Aşağı Murat bunu yap hashtag ile challenge'larınızı verebilirsiniz arkadaşlar. O challenge'ları Mert'le birlikte yapmaya çalışacağız. Hileli de olur, hilesiz de olur. Hilesizdeyse arkadaşlar gidip yorumlara yazabilirsiniz. Hilelideyse ise hileli diye yanına yazın arkadaşlar. Ben Shelly 35 rütbe yapmak istemiyorum şu an. Mortis arkadaşlar 25 rütbe yapacağım. Mert de Crow'u 25 rütbe yapacakmış arkadaşlar. Bir oynamış, bir oynamış, bir ölmüş. Şey almış. Evet şimdi hadi bakalım Mert karakterine değiş. İstediğin karakteri al. Savaş topunda gol vuruşunda arkadaşlar gideceğiz ve Mert'le kupa kasacağız. Mert diyor ki arkadaşlar VS atalım arka bahçede. Kabul ediyorum. Mortis değil mi?
Evet, Mortis ama futbol olmasın.
Arka bahçe diyor, futbol olmasın diyor. O nasıl bir şey olacak? Bence arka bahçe olsun aynen. Evet şimdi odamızı kurup geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Mortis VS'miz başlıyor Mert'le birlikte.
Mortis mi? İstediğim karakteri alabilirim değil mi?
Her neyse sıkıntı yok, ben yine alırım.
Spike'ı aldım. Kaç benden?
Spike'ımı daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Öldü benim Spike'ım. Arkadaşlar ben atmadım. Bilerek atmadım. Orada internet çok kötü arkadaşlar.
Dur Ömer abi bir şey yapayım mı be?
İremler şu an konuşuyor arkadaşlar.
Olmuyormuş neyse.
Gel lan.
Bak havalı atarım.
Hadi havalı at lan. Sektirerek. Aa, bari denedi çocuk.
Havalı atacağım bana ne?
Hayır internette çok kasıyor arkadaşlar.
Allah'ım atamazsın lütfen. Oha!
Arkadaşlar bu arada yorumlarda hileli de ismimin ne olmasını öneriyorsunuz arkadaşlar. Söyleyebilirsiniz. Bu arada bundan sonra Mortis. Bakın ben Mortis.
Ya gerizekalı Mortis.
Ne diyorsun lan sen Mortis'e? Mortis benim aşkım, canım, sevdiğim şey.
Niye çıkıyorsun? Açayım parayı ben sana.
Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de bam bam yapıyorum.
Bence, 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 bence. Oğlum benim internet.
Bana ben de, bana ben de. Aa!
Baba
Hayır, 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 hayır. Bulu ben de, bulu ben de.
Ya Murat.
Neyse ben kazanıyorum.
Ya Murat bir kere gol atayım lütfen.
Arkadaşlar bundan sonra gideceğiz ve kupa kasacağız Mert'le.
Murat abi bir kere hava gol atayım lütfen.
Tamam balı gol at koş.
At, hadi at. Bak.
Allah'ım.
Hadi havalı. Aa, havalı gol attı Mert. Bunun şerefine arkadaşlar Mert'e 70.000 like atmayın. 70.000 like mı? Arkadaşlar Mert'e 5 like atın. Mert'in şerefine 5 like. Değil mi Mert?
Evet. Hayır, 10.000 like.
Mert. Biz Lazali değiliz. Şa pa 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 pa.
Hadi berabere kalalım. Ona beraber kalalım.
Küfür etme. Hayır, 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 hayır. Neyse ben bu VS'yi saymam. Çünkü ben Mert'e gol attırdım arkadaşlar. Havalı, hayır havalı gol atacağım dedim.
Hayır saya.
Ben de yana kaykıldım. Yoksa orada beni bellemiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Her neyse hadi bakalım Mert hazır ver. Şimdi kupa kasacağız arkadaşlar. Beni Mortis'imi 25 rütbe yapacağız değil mi Mert? İki tane şey var. Mortis var. Anasını belleriz bu takımın. İki Mortis çok iyi oldu. Şunu alabilir miyim? Evet, çok pis kasıyor. Kanka oradan çıkar mısın ya? Bir çıksana ya. Neyse ben gol çakayım. Hadi be, hadi be oluyordu. Mert ne yapıyorsun? Boş boşuna niye aksesuar kullanıyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Durduk yere aksesuara bastım.
Ya!
Oo Müslüm Baba. Ne yapıyorsun Müslüm Baba?
Müslüm Baba.
Mert öldürebilir misin onu? Aferin.
Müslüm Baba.
Mert. Mert bana sal topu.
Bu ne ya?
İleri at, ileri at, ileri at, bana at. Bana at. Hadi. Evet. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Şunu bir.
Mert bana sal topu, bana sal topu, bana sal topu. Niye aksesuar basıyorsun durduk yere? Mert gol at. Mert gol atmazsan... Aa, tamam. Tamam.
Seni de yerim.
Arkadaşlar bugün Mert beni çok sinirlendirdi. Ay oynasana.
Ultimin dolmasını bekliyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada gameplay videoları Hileli Brawl Stars'tan gelecek arkadaşlar. Mert'le VS'leri atacağız ve Mert'i habire yeneceğim. Tokatlayacağım. Ağzına edeceğim. O yüzden arkadaşlar
Merak etme, ben seni tokatlayayım.
hadi bakalım göreceğiz.
Hadi yan şunu, ben seni şöyle yapayım. Gerizekalı demek. Bakalım bu neymiş?
Ne oluyor? Arkadaşlar golü gördünüz mü? Golü gördünüz mü? Gördün mü sen golü? Abi dünyanın en havalı golü olabilir şu ana kadar. Abi mükemmeldi. Bunu tekrarını izleyebiliyoruz mu? Tekrar yok. Çok iyiydi. Bu arada şey...
Murat videonu izlersin.
Aa arkadaşlar maalesef şey yapamayacağız. Hileliden gameplay videosu gelemeyecek. Her neyse hadi. Hazır hazır. Evet arkadaşlar Mert Leon aldı ve şimdi devam. Abi yine iki tane <laughs> Mortis var. Yine yenildiler.
Evet, salak bunlar ya.
Hayır hayır hayır. Hayır hadi be. Lan nasıl gol yediniz?
Bizim takımda çok çok düşük tara var.
Arkadaşlar bana laf atamıyor ya. Altına ediyor bana laf atarken.
Eziksin eziksin kupanda.
Lan 8 12 bin kupayım, 8 bin kupa çocuk. Çocuk 8 bin kupayı ben çıkarttım bu arada. 8 bin kupayı ben çıkarttım. Mert onu öldür. Ha, ben kaçamam. Hadi ben kaçamam. Abi az önceki gol çok iyiydi.
Onların videonu izlersin Murat.
Murat mı? Ne? Sen bana Murat Bilemenko mu dedin şimdi? Bilemenko.
Evet.
Arkadaşlar Kuzey Yılmaz. Bilemenko, Bilemenko, sen Bilemenko.
Ben bilemem ko.
Gol, gol. Hadi ya, hadi ya, hadi ya abi be. Arkadaşlar Mert Mortis oynamasını bilseydi Mert'e Mortis aldıracaktım. Ben kendim şey alacaktım. Ha şey. Bilmiyorum. Ama Mert Mortis oynamasını biliyor musun Mert sen Mortis oynamasını? Çok iyi mi oynuyorsun yoksa? Sen Mortis krallarından mısın hani benim gibi? Hadi be. Yine gol gelseydi mükemmel bir gameplay yapacaktım ha bu videoyu. Ciddiyim, gameplay videosu yapacaktım. Böyle böyle ben böyle oh man. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar nasıl alacağım göreceksiniz. Tükürük olmuş ekran. Gel kanka. Kanka bana sal. Kanka bana sal aynen.
Şimdi bir şeyler yapacağız. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Saldırmazsanız ölürsünüz değil mi?
Dur, hızlanmamız lazım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, tamam. Çok iyi. Şu an çok iyi baby. Lan Mert saldırsana Mert. Kimle uğraşıyorsun? Mert kimle uğraşıyorsun? Ya her neyse. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına bu hiledeki ismimi yazarsanız çok memnun olurum. Bugünlük videomuz bu kadar değildi tabii ki de arkadaşlar. Şimdi size gerçek Brawl Stars'tan bir duyurum var. Evet arkadaşlar, duyurumuz şu. Arkadaşlar duyurumuz şu Mert'te. Eğer ki arkadaşlar aşağıda ilk iki yorum atan kişi arkadaşlar yani takip edeceğim kendisini. Her neyse bugünlük de videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz.
Dursana Murat.
Evet, iki Brock yan yana ve şimdi videomuzu bitiriyoruz. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.